Rüyada mavi perde görmek tıpkı mavinin gündelik yaşamda insan üzerinde yarattığı gibi olumlu anlam içeren bir rüyadır. Dolayısıyla son derece pozitif bir anlam taşıyor. Bu rüyayı gören kişi yaşamında huzurlu, mutlu, sevinçli günler geçirir. Yeniden hayata umut ederek, neşe dolu bir perspektiften bakmaya başlar. Yaptığı işlerden büyük keyif alır ve kendi sevinçlerini çevresindeki insanlar ile paylaşmaya başlar. Eğer bu kişi evli ise evliliğinde huzur bulmaya, eşi ve çocukları ile güzel günler geçirmeye işaret eder. Çocuklarını doğru ve düzgün bir biçimde yetiştirir. Yine bir diğer anlamı tüm bunların yanında aile yakında hayırlı bir erkek evlat geleceğine işaret eder. Manevi yaşamında da bu rüyayı gören kişi huzur bulur. Rüyada mavi perde almak. Kişi eğer rüyasında mavi perde aldığını görür ise bu şu anlama gelir. Hayatında kimi eksiklikleri fark ederek bunları giderme yolunda adımlar atacağına, yaşamında gereksiz tatsız ve huzursuzluklardan uzak kalacağına ve günlerin sükunet içinde geçirmeye özen göstereceğine işaret eden bir rüyadır. Yine eğer bu kişi evli olup çocukları varsa çocuklarının eğitim yaşamı ile ilgili bir takım kararlar alır ve aldığı kararları yürürlüğe koyar. Rüyada mavi perde diktirmek. Rüyasında mavi perde diktiren kişi aile yaşamında mahremiyete önem verir ve özelini kimseyle paylaşmaz. Yine bir başka anlamı bekar ise muradına ereceğine, evli ise çocuk sahibi olacağına dalalettir.